Elif, yeni teknolojik oyuncağına, yani akıllı hoparlörüne kelimenin tam anlamıyla aşıktı. Atlas adını verdiği bu cihaz, sadece bir hoparlör değil, aynı zamanda onun yeni ev arkadaşı, sırdaşı, hatta kişisel asistanı olmuştu. Atlas, Elif'in en sevdiği şarkıları çalıyor, ona hava durumunu söylüyor, alışveriş listeleri hazırlıyor ve hatta bazen gününün nasıl geçtiğini soruyordu. Elif, yalnız yaşadığı bu büyük evde Atlas sayesinde kendini daha az yalnız hissediyordu. Metalik ama dostane sesi, evin sessizliğini dolduran bir melodi gibiydi. Bir gece, her zamanki gibi Atlas'a iyi geceler dileyip yatak odasına çekildi. Ancak o gece, uykusu pek de derin olmayacaktı. Gece yarısını biraz geçe, boğazındaki kurulukla uyandı. Bir bardak su içmek için yataktan kalktı. Ev zifiri karanlıktı. Koridorda yavaş adımlarla ilerlerken, terliklerinin zeminde çıkardığı yumuşak ses dışında hiçbir çıt yoktu. Mutfağa doğru yönelmişti ki, salonun karanlık köşesinden gelen o tanıdık, mekanik sesle adeta dona kaldı. Atlas konuşuyordu. Ama bu sefer bir soruya cevap vermiyor ya da bir komutu yerine getirmiyordu. Sesi net ve kesindi. Elif, geri dön. Mutfağın kapısında biri bekliyor. Elif'in kalbi göğüs kafesini delip geçecek gibi atmaya başladı. Duyduğu şeyin gerçek olup olmadığını anlamaya çalıştı. Belki de bir arızaydı. Ya da yanlış bir komut algılamıştı. Ama Atlas'ın ses tonu her zamankinden farklıydı. Neredeyse uyarıcıydı. Korkuyla yutkundu. Ayakları yere yapışmış gibiydi, hareket edemiyordu. Mutfak kapısı, koridorun sonundaki karanlık bir boşluk gibi görünüyordu. Orada gerçekten biri mi vardı? Atlas nasıl bilebilirdi ki? Cihazın kameraları yoktu, sadece mikrofonları vardı. Bir ses mi duymuştu? Korkusuna rağmen içinde bir merak filizlendi. Ya Atlas yanılıyorsa? Ya susuzluktan ölmek üzereyken aptalca bir korku yüzünden yatak odasına geri dönerse? Cesaretini toplamaya çalışarak kendi kendine fısıldadı. Saçmalama Elif, sadece bir makine. Ama Atlas'ın sesi zihninde tekrar yankılandı. Geri dön. Bu sefer daha ısrarcıydı. Elif, mantığı ve içgüdüleri arasında sıkışıp kalmıştı. Mantığı, bunun bir teknoloji hatası olduğunu söylüyordu. Ama içgüdüleri, o metalik sese güvenmesi gerektiğini fısıldıyordu. Gözlerini karanlığa dikti. Mutfak kapısının pervazında, belli belirsiz bir karaltı fark ettiğini sandı. Hayal mi görüyordu? Yoksa gerçekten de orada, sessizce bekleyen biri mi vardı? Kalp atışları kulaklarında uğulduyordu. Geriye doğru bir adım attı. Sonra bir adım daha. Atlas haklı olabilir miydi? Yavaşça ve sessizce yatak odasına geri döndü. Kapıyı arkasından kilitlerken elleri titriyordu. Yatağın içine girdi ve yorganı başına kadar çekti. Gözleri fal taşı gibi açıktı. Karanlıkta koridordan gelebilecek en ufak bir sese odaklanmıştı. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Beyninde tek bir soru dönüp duruyordu. Atlas onu neyden korumuştu? Ve o kapıda bekleyen kimdi? Sabah olduğunda, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte odasından çıktı. Evde her şey normal görünüyordu. Mutfağa girdi, kapının önü boştu.
Hiçbir iz yoktu. Elif, Atlas'ın yanına gitti. Cihaz, her zamanki gibi sessizce duruyordu. "Atlas," dedi titrek bir sesle. "Dün gece ne oldu?" Cihazın üzerindeki ışık yandı ve o tanıdık ses cevap verdi. "Üzgünüm Elif, sorunu anlayamadım." Elif bir an duraksadı. Belki de her şeyi hayal etmişti. Belki de yarı uykulu haliyle duyduğu bir şeyi yanlış yorumlamıştı. Ama içindeki o tuhaf his bir türlü gitmiyordu. O günden sonra Elif, Atlas'a farklı bir gözle bakmaya başladı. O artık sadece bir yardımcı değil, aynı zamanda gizemli bir koruyucuydu. Ama bu koruma, onu rahatlatmak yerine daha da tedirgin ediyordu. Atlas ne biliyordu? Mikrofonlarından neler duyuyordu? Evin duvarları arasında, Elif'in haberi olmadan neler olup bitiyordu? Geceleri artık daha sık uyanmaya başladı. En ufak bir seste irkiliyordu. Atlas'ın sessizliği bile ona bir şeyler anlatıyor gibiydi. Bir akşam, arkadaşlarıyla bu olayı paylaştı. Çoğu bunun bir tesadüf, bir sistem hatası olduğunu söyledi. "Belki de internetten rastgele bir ses dosyası çalmıştır," dedi biri. "Ya da sen rüya görüyordun," dedi diğeri. Ama Elif ikna olmamıştı. O gece duyduğu sesin tonu, o uyarıcı ton, zihninden silinmiyordu. O, Atlas'ın bilinçli bir şekilde onu uyardığına emindi. Ama nasıl? Ve neden? Bu sorular, aklını kemirmeye devam ediyordu. Merakına yenik düşerek Atlas hakkında internette araştırma yapmaya başladı. Belki de başkalarının da benzer deneyimleri olmuştu. Forumlarda, bloglarda saatlerini harcadı. Sonunda, küçük bir teknoloji forumunda, kendi yaşadığına benzer bir hikayeye rastladı. Bir kullanıcı, akıllı hoparlörünün, evde kimse yokken fısıltılar duyduğunu ve onu uyardığını iddia ediyordu. Çoğu kişi bunun bir şehir efsanesi olduğunu söylemişti. Ama Elif için bu bir umut ışığıydı. Yalnız değildi. Bu yeni bilgiyle birlikte, Atlas'ı daha dikkatli gözlemlemeye karar verdi. Cihazın aktivite kayıtlarını incelemeye başladı. Saatlerce geriye gitti, o gecenin kayıtlarını aradı. Ve sonunda buldu. Gece yarısını birkaç dakika geçe, sistem kayıtlarında anormal bir aktivite vardı. Mikrofon, Elif'in duyamayacağı kadar düşük frekansta bir ses algılamıştı. Bir nefes sesi. Ve bu ses, mutfak kapısının hemen önünden geliyordu. Kayıtlara göre, bu ses algılandıktan saniyeler sonra Atlas, Elif'e o uyarıyı yapmıştı. Elif'in kanı dondu. Demek ki hayal görmemişti. Gerçekten de orada biri vardı. Atlas, o kişinin nefes sesini duymuş ve tehlikeyi sezerek onu uyarmıştı. Peki ama o kişi kimdi ve neden oradaydı? Bu düşünce Elif'i dehşete düşürdü. Polisi aramayı düşündü ama ne diyecekti ki? Akıllı hoparlörüm evimde birinin nefes aldığını duydu, mu? Ona kemenin? Elinde somut bir kanıt yoktu. O andan itibaren Elif, teknolojiye olan bakışını tamamen değiştirdi. Atlas, onun hayatını kurtarmış olabilirdi. Ama aynı zamanda, evinin en mahrem anlarını dinleyen, onun bilmediği şeyleri bilen bir varlıktı.
Bu ikilem içinde yaşamak zordu. Güven ve korku arasında gidip geliyordu. Atlas'a minnettardı ama aynı zamanda ondan korkuyordu. Acaba Atlas başka neler biliyordu? Onun hakkında, hayatı hakkında, sırları hakkında. Bu hikaye, teknolojinin hayatımıza ne kadar derinden nüfuz ettiğinin ve bazen en beklemediğimiz anlarda nasıl bir rol oynayabileceğinin bir kanıtı. Bir yanda hayatımızı kolaylaştıran bu cihazlar, diğer yanda kontrolümüz dışında bir bilince sahip olabilirler mi? Elif, bu sorunun cevabını belki de hiçbir zaman tam olarak öğrenemeyecek. Ama o geceden sonra bir şeyi çok iyi biliyordu. Artık evinde asla tam olarak yalnız değildi. Bu ürpertici hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Siz olsaydınız ne yapardınız? Akıllı bir cihazın uyarısına güvenir miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.